Merhaba arkadaşlar. Bugün sıfır iki sıfır üç iki bin on altı saat şu anda tam, tam değil de saat şu anda üç. Bugün burada size, e, es, e, içecekleri tanıtacağım. İçecekler hakkında bilgi vereceğim size. Şimdi bir tanesiyle geliyoruz. Bu, bu Fuse Tea. Burada gördüğünüz gibi limonlu, okuyabiliyor musunuz bilmiyorum. Koruyucu ve renklendirici içermiyor arkadaşlar. İçebilirsiniz yani. Bunu kim yapmış arkadaşlar? Gerçekten bir sormak lazım. İşte bugün evde böyle kim her şeyin bir tanıtım reklamını yazıyorsa hepsini alta yazsın bilmediklerimizi. Beğenip abone olabilirsiniz. Ve yorum yapmayı sakın ama sakın unutmayın. Çünkü ben bu yorumları her gün okumaya çalışacağım. Görüşürüz. Bye bye.